Bir. Kayıt.
Abi dur dur abi.
Ne oldu?
Abi ya adam yanımda cips yiyor çatır çatır.
Ya sen ne yapıyorsun? Çık şuradan. Çık. Mikrofonun yanında cips yiyor ya. Hadi hazır. Üç. Çıksana oradan.
Ya hocam, ben oyuncuyum. Benim birçok dizide rollerim oldu.
Ya abi ba- bana...
Ya Reyhan Hanım, Allah aşkına bakar mısınız?
Ya bana ne senin oyunundan kardeşim, burada yüzün görünmeyecek. Arabanın üstüne şu şekil düşüyorsun. Şu şekil.
Ya bana figürasyon muamelesi yapamazsınız size, ben
Ya.
Ya arkadaşım biz figüran istedik.
oyuncuyum ya.
Ajansından figüran istedik biz.
Ya Reyhan Hanım lütfen.
Yüzünün görünmesinde ne sakınca olabilir ki?
Ya biz figüran istedik, figüran.
Ya olabilir. Gayet de güzel düştü.
Ya
Yüzünü dön.
Problem ne?
yönetmen ne derse onu
Ban,
Problem ne?
yapacak.
sen bana figüran getirecektin Reyhan Hanım.
Oyuncu değil mi?
Bana böyle
Figüran değil. Bulamıyorum figüran.
figüran bulamıyorsan bu çek baş.
Ya Reyhan Hanım.